Uçan Balıkların Şehri. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünde gizli bir şehir varmış. Bu şehirde deniz yokmuş ama balıklar uçarmış. Kırmızı, sarı, mavi, mor, rengarenk balıklar yumuşak bulutların arasında yüzermiş. Bu şehirde yaşayan küçük bir kız varmış. Adı Elif'miş. Elif her gün gökyüzüne bakar, balıkların dansını izler, içinden bir dilek tutarmış. Keşke bir gün ben de uçan balıklarla arkadaş olabilsem. Bir gün Elif'in dileği gerçek olmuş. Gökten mavi pullu bir balık inmiş ve konuşmuş. Elif, cesaretin için seni balıklar şehrine davet ediyoruz. Elif balığın sırtına binmiş, bulutların arasından kayarak çıkmış. Bir anda kendini uçan balıkların dans ettiği muhteşem bir şehrin içinde bulmuş. Balıklar ona yıldızlardan yapılan hediyeler vermişler. Işıltılı bir taç, parlayan bir asa, mavi bir pelerin. Elif tüm şehri gezmiş, gökyüzünde kayarak dans etmiş. En sonunda balıklar ona bir sır vermiş. İnanırsan ve kalbin temizse her zaman uçar gibi hissedebilirsin. Elif teşekkür etmiş ve sabah uyandığında kendini yatağında bulmuş. Ama penceresinin önünde gümüş renkli bir balık pulu hala duruyormuş. Gökten üç elma düşmüş, biri bu masalı dinleyenlere, biri anlatanlara, biri de balıklarla dans edenlere.